üç. Kitab-ı Mukaddes Tesniye bab on sekiz ayet on sekiz. Onlar için kardeşleri arasından senin gibi bir peygamber çıkaracağım ve sözlerimi onun ağzına koyacağım. dört. Yeni Ahit Resullerin İşleri bab üç ayet yirmi iki. Gerçek Musa demiştir: Rab size kardeşleriniz arasından benim gibi bir peygamber çıkaracak, her ne söylerse onu dinleyeceksiniz. Ve bütün peygamberler İsmail ve sırayla gelenler hep söylenen bu günleri ilan ettiler. Şimdi Kitab-ı Mukaddes'ten alınan bu iki cümleyi tahlil edelim. bir. Hazreti Musa'nın Hazreti İbrahim'in oğlu Hazreti İshak'ın soyundan gelen İsrail oğullarına kardeşleriniz şeklindeki hitabı Hazreti İshak'ın kardeşi Hazreti İsmail'in soyuna, yani İsmail oğullarına işarettir. İsmail oğullarından gelecek olan peygamberse ancak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olabilir. Çünkü İsmail soyundan yalnızca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmiştir. Hazreti Yuşa ve Hazreti İsa Hazreti İsmail'den değil, İsrail oğullarındandır. iki. Hazreti Musa benim gibi sözüyle peygamberimizi kastetmektedir. Çünkü cihat, getirdiği kanun ve hükümler, koyduğu cezalar, cemaati arasında sözünün dinlenir olması gibi yirmi kadar hususta Hazreti Musa'ya benzeyen Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hazreti Yuşa ve Hazreti İsa değildir. üç. Ayette geçen sözlerimi ağzına koyacağım ifadesi Efendimizin ümmi olup okuma yazmayı bilmediği halde Allah'ın kelamını kolayca hıfzedip insanlara okuyacağına işarettir. Ve bu haber verildiği gibi aynen gerçekleşmiştir. Ayrıca Tesniye on sekiz ve on dokuzuncu ayetlerdeki bir ifadeye özellikle dikkat çekmek istiyoruz.
Bu cümlelerde gelecek peygamberin Tanrı'nın ismiyle sözler söyleyeceği vurgulanmaktadır. Peygamberimize gelen Kur'an'ın en ilginç ve diğer kitaplarda görünmeyen özelliklerinden birisi de Kur'an'ın yüz on dört suresinin yüz on üçünün besmele ile, yani Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle diye başlamasıdır. Hatta Peygamberimiz sadece Kur'an ayetlerini okumaya değil, her işine besmele ile başlardı ve bunu ümmetine tavsiye ederdi. Demek Tevrat'ta geleceği müjdelenen ve Tanrı'nın ismiyle sözler söyleyeceği bildirilen zat Hazreti Peygamberimizdir. beş. Tesniye bab otuz üç ayet iki. Rab Sina'dan geldi ve onlara Sair'den doğdu. Paran dağlarında parladı ve mukaddeslerin on binleri içinden geldi. Onlar için sağında ateşli ferman vardı. bir. Tevrat'ın bu ifadesinde Sina'dan gelme Hazreti Musa'ya ve Sina dağında ilahi hükümlerin ona verilmesine, Sair'den doğma ise Hazreti İsa'ya ve ona İncil'in verilmesine, Paran dağlarında parlama ise Efendimizin Mekke'de çıkacağına işarettir. Zira Paran Arapça okunuşuyla Faran'dır. Faran ise Mekke'nin eski bir ismidir. Ayrıca Paran'ın Mekke olduğuna Kitab-ı Mukaddes'in Tekvin bölümündeki Hazreti İsmail'in Paran çölünde oturduğunu anlatan cümleler de delildir. Zira Hazreti İsmail Mekke'de oturmaktaydı. Demek Kitab-ı Mukaddes'in işaretiyle de Faran Mekke'dir. Tevrat'ın ifadesiyle Allah Faran dağlarından parladığını beyan buyurmuştur. Bu parlama Hazreti Muhammed'den başka kim olabilir? iki. Mukaddeslerin on binleri içinden geldi cümlesiyle belirtilen mukaddesler ise Peygamberimizin âli, ehli beyti ve ashabıdır. Kısa bir zamanda bu mukaddes cemaat on binlere, hatta yüz binlere ulaşmıştır.
üç. Sağda ateşli ferman ifadesi ise cihada ve gelecek peygamberin cihad ile memur olacağına işarettir. Efendimiz ve ümmetinin cihad ile vazifeli olması bu cümlede işaret edilen zatın Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu ispat etmektedir. Demek Tevrat'ın bu cümlesi üç işaretiyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den haber vermektedir. altı. Tevrat Yaratılış bölümü, Yaratılış yirmi bir on iki yirmi bir arası. Ancak Tanrı İbrahim'e, oğlunla cariyen için üzülme dedi. Sara ne derse onu yap. Çünkü senin soyun İshak'la sürecektir. Cariyenin oğlundan da bir ulus yaratacağım. Çünkü o da senin soyun. İbrahim sabah erkenden kalktı. Biraz yiyecek, bir tulumda su hazırlayıp Hacer'in omzuna attı. Çocuğunu da verip onu gönderdi. Hacer Beerşeva çölüne gitti. Orada bir süre dolaştı. Tulumdaki su tükenince oğlunu bir çalının altına bıraktı. Yaklaşık bir ok atımı uzaklaşıp oğlumun ölümünü görmeyeyim diyerek onun karşısına oturup hıçkıra hıçkıra ağladı. Tanrı çocuğun sesini duydu. Tanrı'nın meleği göklerden Hacer'e, "Neyin var Hacer?" diye seslendi. Korkma, çünkü Tanrı çocuğun sesini duydu. Kalk, oğlunu kaldır, elini tut. Onu büyük bir ulus yapacağım. Sonra Tanrı Hacer'in gözlerini açtı. Hacer bir kuyu gördü. Gidip tulumunu doldurdu, oğluna içirdi. Çocuk büyürken Tanrı onunlaydı. Çocuk çölde yaşadı ve okçu oldu. Paran çölünde yaşarken annesi ona Mısırlı bir kadın aldı. Tevrat'ın bu kısmında Hazreti Hacer'den doğacak çocuktan bir ulus yaratılacağı bildirilmiştir. İşte bu ulus Hazreti Peygamber ve İslam ümmetidir. Zira Hazreti İsmail'in neslinden efendimizden başka peygamber gelmemiştir.